Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Sunucuya gireceğiz. Sunucular. Biraz zor açılıyor. İnternet çekmiyor. Hadi bakayım. Açılınca gelirim. Açıldı. Lifeboat'a gireceğim. Seviyorum onu. Lifeboat'u yani. Hadi bakalım. Sunucu yerleştiriliyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Babamla annemin çok işi var yine ya. Tokyo'ya gidiyorlar, iş yapıyorlar, eşya alıyorlar. Bilgisayarımız bozuldu. Yani bozulmadı da. Oyuna falan giremiyoruz. Hadi bakayım. Şunu çok seviyorum, bayrak kapmacayı. Yani yün toplamaca işte. Dur, nereye girdim ben? Heh. Şu parkuru yapayım. Parkurları iyi yaparım. Minecraft yani paralı Minecraft oynayan varsa adım Herobrine. Ya hatta göstereyim. Bu arada aslında çıkan pandalı işareti eklesin. O benim. Parkur yap, yap, yapabilirsiniz. Gelirim, yaparım yani. Resmen otuz abone olmuşuz. Abone olanlar kim? bin görüntüleme var. iki paylaşma. seksen yedi yorum. yüz yirmi üç de like'tı. Biraz konuşamıyorum yani şey. Aklıma gelmiyor. Hatırlayamıyorum ya. Sayı çok ya. Neyse işte. Like atıp abone olmayı unutmayın. otuz abone olmuşuz bir de. Bu kanala da abone olmayı unutmayın.
Üçlü dörtlü alacağız biz bir tanesini varsa.
Annemler içeride.
Hadi Zeynep sen çek
Durum başlasın. Arkadaşlar şey on beş saniye kaldı. on dört, on üç. Bir parkur yapamadım ya. Aa, beş, dört, üç, iki, bir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Geldik. Bu ne abi? Taş kılıç vermiş. Demir kazmam var, taş kılıç vermişsiniz. Dur, şu sandıklardan güzel ganimet çıkar mı acaba?
Tamam sen öbür doktor var.
Ya da neyse, bu zincir gücün zincir şeyin gücü ne kadar söyleyin yorumlarda. Hiç bilmiyorum. Deriden az diye biliyorum. Aha. Hepsinden güçlü geldi. Demir. Aslında ondan da güçlü vardı da. Buraya göre en güçlü o. Şöyle tüm sandıklara bakalım. Aha. Resmen deri, demir zırhı olduk lan.
Babişim görüşürüz.
Görüşürüz babişko.
Bir şey istersen ara söyle. Bir şey lazım olursa.
Tamam, ararım.
Tamam.
Tamam tamam.
Hadi bay bay.
Tahta kılıcın yerine bunu aldım. Aha, demir kask da geldi. Evet arkadaşlar, babam şeye gitti ya. Tokyo'ya mı ne? Tokyo'ya gidiyorlar annemlerle. Hani bizim ev biraz işte anlarsınız. Konteynerde yaşıyoruz. O yüzden Tokyo'ya geçeceğiz. Ev verildi. Deprem yüzünden evimiz ağır hasar aldı. Bu durum için bir like istiyorum ve bir tane de abone. Adamlar şuradayken altlarını kazıyım da ölsünler. Tüm eşyaları gitsin. Çık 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 çık. Açık mavi takımız. Yün kapmaya çalışacağız. Amaç öyle. Tamam.
Çıkıyorum ben.
Tamam. Arkadaşlar annemle birlikte babam gidecek. O yüzden sesleri geliyor. Takmayın. Şuradan örümcek ağına atlayabilir miyim acaba? Aha, enerji yaptım. Örümcek adam. Örümcek adam filmlerde. Minecraft adam.
Ne oldu? Ha?
Nereye gidiyorsunuz?
Şimdi sen al toprağını oradan da İskender'e inip geleceğiz, tamam mı?
Ay. Aa, sandık bulduk arkadaşlar. Bu ne abi ya? Ne oldu Mira? Arkadaşlar kardeşim yanımda. Lan gitti demir eşyalar. Oradan atlayabilirdim belki. Neyse, şansımız varken şansımızı harcadık. Mira sesini kısar mısın? Burada video çekiyorum. Az önce şurada tüm demir pantolon falan vardı. Duruyor mu hala? Onları takardık.
İsterseniz sizinle şey çekebiliriz. Neydi lan onun adı? Survivor, Minecraft Survivor. Mira gider misin? Videoda geleceksen telefonu kapat. Gelmeyeceksen git. Resmen Eyfel Kulesi dikmişler lan. Like atıp abone olmayı unutmayın. Burada ne yapıyorsunuz diyebilirsiniz. Sandığa geliyorum. Alın. Gördünüz. Şey verdi bize. Demir pantolon. Az önce öldüğümüzün yerine iyi oldu. Şurada da var. Dur oraya blokla. Bye bye. Aldığımız şeyler gitti. Lan ben oraya niye blokla gitmeye çalıştım? Şu an gülmekten ölüyorum. Hadi yukarı çıkalım. Kazanırsak kapatacağım videoyu. Çok sürecek kesin. on bir saniye falan sürer en az. Yani en çok. Şunları götüreyim. Aşağı düşsünler. Bye bye. <laughs> Lan. Ölüyorum. Abi elmas kılıçlı çıktı. Aşağı atlıyorum. Atlamıyorum. Şu tekrar gittiğimiz yerden gitsem. Şurada A M M L G'si yapabilir miyim? Lan. Ya yaptım ama. Niye sayılmadı mı? Herobrine yedi bin yedi yüz yetmiş yedi doksan iki. Bam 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 bam. Uç. Kaç. Uç kaç. Uçarak mı kaçayım? Uçma yok ki. Elitra, elitra. Aha. Altın elma. Bye bye. Kaçtım. Burası benim geldiğim yer. Ana ölüyorum. Abi. Dan.
Kazanamadık ya. Neyse oynuyoruz yine de. Hiç adamlara falan neden vurmuyorum ben? Lan adam bizim yerimize yün almaya gitti. Tamam çıkamazsın oradan. Çıkamazsın, ben varım. Çıkamazsın. Kapattım. Hadi çıkabiliyorsan görek. Anam adam oradan nasıl çıktı? Ha oraya kadar gidebiliyor. Geldim geldim geldim. Şuraya merdiven yapıp ok kapacağım. Anam ne oldu? Neredeyim ben? Ölüyorum anam. Lan altın elma. O kim? Aşağı düştüm. Niye vurduğumuzda dınk diye bir ses geliyor ya? O sesin anlamı ne? Ok manyağı olduk. Harbiden de manyak mıyız lan biz? Yok artık. Tıt. Öldüm. Neyse burada bırakalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Her şeyi kalacağım.